Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere su böreği lezzetinde tepsi böreği tarifim olacak. Çıtır çıtır çok güzel bir tarif. Hemen sizlere çıtırtısını da göstermek istiyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Böreğin sosunu hazırlamaya başlayalım. üç tane yumurtayı bir kaseye alıyorum. Üzerine yarım su bardağından biraz daha fazla sıvı yağ, bir su bardağı süt ve son olarak yarım şişe maden suyu. Maden suyunun yarısını üzeri için ayırıyorum. İlk yufkamı pişirme kağıdı serdiğim dikdörtgen fırın tepsisine bu şekilde karıştırarak seriyorum. Ve sosumdan döküyorum her yerine gelecek şekilde. İkinci yufkamı da aynı şekilde seriyorum. İç harcı için burada beyaz peynir, kaşar peynir ve maydanozu iyice karıştırdım. Şimdi harcımın üzerine, böreğimin üzerine harcımı döküyorum. Bir kaşık yardımıyla peynirleri eşit şekilde yayıyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Peynirleri eşit şekilde yaydıktan sonra yine sosumdan döküyorum üzerine. Üçüncü kat yufkamı da böreğin üzerine seriyorum. Yine sosumdan döküyorum. Son kat yufkamı da düz bir şekilde seriyorum böreğin üzerine. Kırıştırmadan seriyorum son katı. Ve şu şekilde böreğin kenarlarından iç kısmına doğru katlıyorum. Hafifçe kenardan böreği kaldırarak yapabilirsiniz bu işlemi.
Son kalan sosumu da döküyorum. Fırına göndermeden önce dilimliyorum böreğimi. Hem sosunu daha güzel içine çekecektir, hem de daha lezzetli olacaktır. Eğer vaktiniz varsa mutlaka bir gün önceden yapmanızı tavsiye ederim. Veya bu şekilde yapıp buzluğa da atabilirsiniz. Misafirleriniz geldiği zaman direkt çıkartabilirsiniz veya hafta sonu kahvaltılarınıza çok yakışacaktır. Yine aynı şekilde diğer kısımdan da keserek kareler elde ediyorum. Kestiğimiz zaman gördüğünüz gibi sosunu daha güzel içerisine çekti börek. Bakın burada küçük küçük kestiğim tereyağlarım var. Tereyağlarımı şimdi her dilimin üzerine bir tane olacak şekilde yerleştiriyorum. Çok çok daha lezzetli oluyor bu şekilde börek. Her zaman böyle yaparım. Mutlaka sizler de deneyin. Çok fazla değil, minik minik parçalar ama inanılmaz lezzet veriyor. Son olarak üzeri içinde ayırdığım maden suyunu gezdiriyorum üzerine. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında böreğimi pişmeye gönderiyorum. Hemen keserek sizlere göstermek istiyorum dilim şeklinde.
İnanılmaz lezzetli, çıtır çıtır, çok da kolay bir tarif, mutlaka deneyin derim. Dediğim gibi buzluğa da atıp sonradan pişirebilirsiniz. Bakın şu şekilde yakından da göstermek istiyorum. Çıtır çıtır, nar gibi kızaran şahane bir lezzet oldu. Hemen sizlere tekrar çıtırtısını da göstermek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte su böreği lezzetinde tepsi böreği hazırladık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.